Herkese merhaba. Bugün 17 Nisan 2022 tarih. Geçen sene çekmiştim böyle bir video Nisan 2021 diye, Nisan 2021 market fiyatları diye. Ortalama işte bir sene kadar geçti üstünden. Bir de 2022'yi çekeyim dedim bakalım. Ne kadar değişmiş, ne değişmiş. Nereden baksanız bence 3-4 katı değişti. Hani o belli de. Bakalım artık. Şimdi alışveriş yapacağım ben. Tek başıma yaşıyorum. Tek kişinin de ortalama bir ay, 2 aylık falan bazı ürünlerde ihtiyacını karşılamak için yapması gereken alışverişi yapacağım. Bakalım ne tutacak, neler aldım, ne kadar tutacak. Şimdi bir geçelim bakalım. Görelim Anya'yı, Konya'yı. Her şeyin fiyatı yani şey gibi 50 lira, 50 lira, 50 lira gibi, zaten 3-5 bir şey alınca 250-300 lira oluyor. Her aldığım şey neredeyse 50 ile çarpacağım, böyle süt ürünleri olsun, et ürünleri olsun. Tabii ki makarna olmazsa olmazı. 50 lira olmuş en sevdiğim şey. Kaç kilo bu? 700 gram sarelle 50 lira. Valla şu an eksiklerimi tamamladığım gibi, yani aklıma gelen bir sürü şey aldım. Dediğim gibi her şey 50 lira, 50 lira, 50 lira ama bakalım ne kadar tutacak. Şu anlık galiba alışverişim bitti.
Ondan bir tane, üç tane bundan.
Evet, bitirdim. Çıktım alışverişi. 1071 lira gibi bir ücret tuttu. 1071'di galiba, bakayım. Aynen. 1071 lira. Şimdi şöyle. Zaten Ben tek kişi yaşadığım için hani kendime göre bir alışveriş yaptım ve hani bayağı da eksiğim vardı açıkçası. Bayağıdır alışverişe çıkmıyordum doğru düzgün. Ya çoğu ihtiyacımı aldım diye düşünüyorum. Tam böyle ben market yapma konusunda da iyi değilim yani, ne alacağımı bilemiyorum. Birkaç eksiği aklımda düşünüyorum da sonrasını bilemiyorum. Ya aldım işte, tek kişi bunu belki ben 3 ayda yerim, belki 2 ayda, hani çoğu bitmez zaten de. Ama yani ortalama diyelim bir 1000 lira kadar gideri oluyor hani bir aylık market alışverişin, illaki parça parça alsan da. Yani işte böyle aldıklarımı gördünüz zaten, göstermeye çalıştım her aldığımı. Yani bu sepet 1000 lira. Benim için aslında 1000 lira çok büyük bir para ve şöyle diye düşünüyorum ben şimdi. Mesela tereyağın kilosu 90 lira. Şöyle bir algı var. Şimdi işte pahalı ya da pahalı değil diye. Ben onu şöyle düşünüyorum. Bir yere yemeğe gittiğimizde mesela işte 150-200 lira rahatlıkla ödeyebiliriz. Neden? Çünkü bu bir zevk. Hani ihtiyaç değil. Ama sen gel bir kilo peynire ne bileyim 100 lira, tereyağına 100 lira, ete 100 lira ver. Bu ihtiyaçtır aslında. Temel bir ihtiyaç. Yemek zorundayız. Biz bunu yapmak zorundayız insani olarak yaşamak için. Hani bu aslında bize fazla geliyor. O yediğimiz 200 liralık yemek fazla gelmiyor, gelmez çünkü bu bir zevk. Hani ihtiyacın dışında harici bir şey. Ama bu ihtiyaç olduğu için tabii ki insanın gözüne batıyor. Psikolojik ben çok etkiliyor. Açıkçası ben yani şu kadar şeyi 1000 lira vermeme üzüyor insanı yani. Hani ben hatırlıyorum, benim annemler markete çıkardı. O zamanlar BİM vardı. Şimdi ben bavula koydum birazını. Bu bavuldan biraz daha büyük bir pazar arabasını doldurur. Aynı bu şekilde elinde poşetlerle gelirlerdi. Hani 150-200 liraya gelirlerdi bundan 6-7 sene önce falan. Yani 1000 lira neredeyse 4 katı falan, 4-5 katı. Ama ne alıyorsun ki? Yani gerçekten şurada adam akıllı et ürünü falan çok da bir şey yok yani. Genelde böyle ihtiyaç almaya çalıştım. Durum böyle yani. Yapacak bir şey yok. 2022 market alışverişi de böyle Nisan. Artık seneye ne olur göreceğiz inşallah. Görüşmek üzere. İzlediğin için teşekkürler.